Merhaba arkadaşlar. 27 Şubat İstanbul yarış programı ile karşınızdayım. İstanbul'da 9 koşulu programda çalışmamda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Birinci koşu takip safkanım 8 numaralı Salvo'ya dikkat. Verdiği ara sonrasında 3 tane koşu görüp son koşusundan 4. ayrılan safkan, etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan 8 numaralı Salvo ilk koşuda arkadaşlar. İkinci koşu takip safkanım 10 numaralı Miss Evgenya, kazanmasını beklediğim safkan ikinci koşuda 10 numaralı Miss Evgenya. Üçüncü koşu 4 numaralı Vektör, takip safkanım üçüncü olduğu koşu sonrasında sizlere önerdiğim son koşusunda 5. olan ve beni hayal kırıklığına uğratan 4 numaralı Vektör'ün etkili bir yarış koşarak kazanmasını beklediğim safkan yedili plase ayağında 4 numaralı Vektör arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Handikap 17 koşu. 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre mesafeli sentetik koşusunda. 3 numaralı Yaman Bey son koşusundaki ikinciliği ile etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan 3 numaralı Yaman Bey. 9 numaralı Pikabo, 8 numaralı Golden Pasta, 3 numaralı Yaman Bey'in rakipleri arkadaşlar. İlk ayakta 3 numaralı Yaman Bey, 9 numaralı Pikabo, 8 numaralı Golden Pass. <clears throat> İkinci ayak handikap 14 koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre mesafeli sentetik koşusunda bu grubu için yeterli derecelere sahip olan 6 numaralı Miss Akasya kazanmasını beklediğim alternatif bankolardan bir tanesi 6 numaralı Miss Akasya. İkinci ayakta kazanmasını beklediğim alternatif bankolardan bir tanesi arkadaşlar. 2 numaralı Watashi no Kiseki 223 gündür koşmuyor olsa da kazandığı, gösterişli kazandığı koşu sonrasında verdiği aradan etkilenmez ise yine koşuda söz sahibi olacak safkan arkadaşlar. 2 numaralı Watashi no Kiseki arkadaşlar ki kazandığı koşunun son metrelerini şöyle bir sizlere hatırlatmak istiyorum arkadaşlar.
Rakibini yakaladı. İki tay arasında mücadele var. Ortadaki 11 numaralı Red Cloud hakim olmaya çalışıyor Asfrak'ta. İçeriden Huma Sultan'la mücadeleyi bırakmadı dıştan da 12 numaralı Watashi no Kiseki geliyor. 12 numaralı.
Gösterişli bir koşu kazanan 2 numaralı Watashi no Kiseki arkadaşlar koşuda söz sahibi olacak safkan 6 numaralı Miss Akasya ile birlikte. Üçüncü ayak. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli sentetik maiden koşusunda arkadaşlar 8 numaralı Vincitore kazanmasını beklediğim banko atım arkadaşlar 8 numaralı Vincitore. Vincitore'nin Dördüncü olduğu koşunun son metrelerini sizlere şöyle bir hatırlatayım.
Sonra fark 5 boya kadar çıktı. 6 numaralı Romano Calibre önde. Orta kulvarda Water Lily içeride 2 numaralı Encantador dışlarından. 8 numaralı Vincitore'nin atakları var. 5-6 boyluk farkla içeride 6 numaralı Romano Calibre koşudaki liderliğini sürdürüyor. Fark 5 boy kadar son metrede önde geçiyor ve koşuyu da 6 numaralı Romano Calibre kazanıyor. Son ataklarıyla
Sıkıştırılmadan bir koşu gören 8 numaralı Vincitore Akın Sözen ile kazanmasını beklediğim safkan 8 numaralı Vincitore arkadaşlar. Dördüncü ayak. Kısa vade 7. 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre mesafeli sentetik koşusunda sevdiği pist ve mesafeye çıkacak olan 6 numaralı Çirçüz Gökhan Kocakaya ile banko atlarımdan bir tanesi 6 numaralı Çirçüz son koşusunu beyaz bayrak ayna yarışı yaparak kazanan 6 numaralı Çirçüz arkadaşlar. Sevdiği pist ve mesafeye çıkıyor. 1500 performansına baktığımızda 5 tane birincilik, 1 tane üçüncülük, 1 tane ikinciliği mevcut arkadaşlar Çirçüz'ün. İkinci olduğu, Çirçüz'ün 1500'de ikinci olduğu koşuda Zabun'a geçilirken üçüncülükle ayrıldığı koşuya baktığımızda arkadaşlar Full Throttle koşuyu kazanırken Alihan koşunun ikincisi, Çirçüz koşunun üçüncüsü arkadaşlar. Dördüncü ayakta 6 numaralı Çirçüz kazanmasını beklediğim banko atım arkadaşlar. Çirçüz'ün kazandığı koşuda koşunun ikincisi 8 numaralı Lakerda'ydı arkadaşlar. Halis Karataş'ın bilmesiyle yine koşuda söz sahibi olacak safkanlardan bir tanesi 1 numaralı beklenen sentetikte iki koşu görüp bu koşulardan dördüncülükle ayrılan safkan arkadaşlar 55 kilo ve Sinan Özen ile 64 gündür koşmuyor olsa da yine etkili bir yarış yapabilecek safkanlardan bir tanesi ama ben tercihimi 6 numaralı Çirçuz'dan yana kullandım diyebilirim arkadaşlar 4. ayakta. 5. ayak kısa vade 6 4 yaş Arapların 2000 metre mesafeli sentetik koşusunda. Son koşusunda sizlere önerdiğim beni yanıltmayan 5 numaralı Nakış. İlk atım 4 numaralı Muzababa yine Nakış ile birlikte koşuda söz sahibi olacak safkan 6 numaralı Süpermen'e dikkat diyeceğim. Gördüğü koşu sonrasında koşudan üçüncülükle ayrılan, verdiği 90 günlük ara sonrasında koşudan üçüncülükle ayrılan Süpermen'den etkili bir yarış koşmasını bekliyorum arkadaşlar. 5. ayakta 5 numaralı Nakış, 6 numaralı Muzababa, 5 numaralı Nakış, 4 numaralı Muzababa, 6 numaralı Süpermen. Son ayak maydan koşu 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli sentetik koşusunda 10 numaralı Libertalia kazanmasını beklediğim alternatif banko atlarımdan bir tanesi arkadaşlar. Tek rakibi 6 numaralı Kızıl Aslan. 6 numaralı Kızıl Aslan'ın da tek rakibi start makinesi arkadaşlar. Starttan düzgün bir çıkış yapabilir ise Bu grupta çok etkili bir yarış yapabilir 6 numaralı Kızıl Aslan. Libertali'nin kazandığı, Libertali'nin 5.likle ayrıldığı koşunun son metrelerini şöyle hatırlatmak istiyorum.
Gerilerden 8 numaralı Powerful Master'ın, onun dışından 7 numaralı Pace'nin atakları var. Pisti ortalayan 4 numaralı Ayatita koşun lideri, ancak dışarıdan 8 numaralı Powerful Master ve dışından 7 numaralı Pace etkili ataklarla geldiler. İç kulvardaki rakiplerini yakaladılar. 8 numaralı Powerful Master şimdi 4 numaralı Ayatita'ya yapıştı. Onların dışında da 7 numaralı Pace var. Son metreler pistin ortasında 8 numaralı Powerful Master lider. Dışarıdan Pace gelmeye çalışıyor. 8 numaralı Powerful Master koşuyu kazanıyor.
Libertali koşudan 5.likle ayrılırken arkadaşlar İşvan Çizik ile yarın koşuda etkili söz sahibi olmaya çalışacak olan Safkan. Altımalı Kızıl Aslan'ın performansına baktığımızda 4. olduğu koşuda startta 2 boy geç kalırken arkadaşlar 3. olduğu koşuda starttan 4 boy etkili kaldı. 3. olduğu koşu itibariyle kara kaplı defterime not aldığım Altımalı Kızıl Aslan sonlarda etkili gelip koşacağı koşuyu kazanır diye not almışım arkadaşlar. Tek rakibi start makinesi, eğer starttan düzgün çıkış yapabilirse bu grupta çok etkili bir yarış yapabilir 6 numaralı Kızıl Aslan. Kısaca özetleyecek olursak ilk ayak 3 numaralı, 2 numaralı Uğur, 3 numaralı Yaman Bey, 9 numaralı Pikabo, 8 numaralı Golden Pass. İkinci ayak 6 numaralı Misakasya, 2 numaralı Watashi no Kiseki. Üçüncü ayak 8 numaralı Vincitore. Dördüncü ayak 6 numaralı Çirçus. Beşinci ayak 5 numaralı Nakış, 4 numaralı Muzova, 6 numaralı Süpermen. Son ayak 10 numaralı Libertalia, 6 numaralı Kızıl Aslan. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. İstanbul'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.